Veletle. Dedi bir dakika. Ses geliyor mu lan? Is the ses coming? He, tamam geliyormuş. Merhaba arkadaşlar. Bu bildirimler çok kokuşuyor. Neyse. Bugün bu kokuşmuş KENJİ'Yİ alacağım. Ama alabilir miyim bilmiyorum. <laughs> Ve 32 elmasım yok. Gördüğünüz gibi 14 elmasım var. Ve bu kokuşmuş Lily ile ben çıldırdım. Ve ben bu Lily ile az önce oynadığımda toplam 100 111 kupa aldım. Bu kokuşmuş Lily ile. Ve bugün bu krediyi alıyoruz. Bu arada hastayım. Geçmiş olsun yok mu be velet? Neyse hazır. Bak ben bu bildirimleri eseceğim. Kokuşmuş. Çok sıcak. Civcivlerden geldim, kudurun. Hazır mısınız? 3, 2, 1. Yeah. Arkadaşlar sinir krizi geçireceğiz. Kit hayırdır Kit? Kit seni gebertirsem görürsün. Burada oynayışımla dalga geçenlerin evine nükleer bomba... Ya kim beni izliyor ya? Eğer o velet oynayışımla dalga geçerse onun evine nükleer bomba atacağım. Çünkü ben Kim Jong-un'um. Ve o veleti geberteceğim. Bak kim beni izliyor? Kim beni izliyor? Onu gebertir. Geberteceğim veletler. Hay bacınızı ya. Bak. Beni kim izliyorsa onun ağzını... He, anladın mı? Beni izleme lan.
Don't mess with the Zilla! Obey the Zilla! Zilla!
Ya aklıma şu geldi. Neydi be? Bir tane <laughs> karşı takımdaki Baz ve bizim takımdaki Baz. Nasıl lan? Hu be Godzilla. Zule Godzilla. Bazilla. Bir velet geberirse onun da...
Veletlerden biri sahaya girdi herhalde. Ah! Kokuşmuş. Velet. Pislik. Kaç geldi velet? Velet 45. Herhalde son. Ama herhalde değil. Evet, boş ver ya. Ben bu maçı hızlandırabilirim. Belki.
Hayırdır, hayırdır, hayırdır.
Timur. Ye. Vel. Şu iki kişi daha. Şu bir kişi daha. Geberebilir mi? Dördüncü sırada 4 kupa. Hemen rovaşata çekmem lazım. Lan 22 kupa. Lan. Arkadaşlar rovaşata. 1, 2, 3. Gördünüz mü veletler? Hadi onunla konuşalım. Son.
Merhabalar.
Sonunda. Kenji. Draco. Hay Draco'na tüküreyim ya. Ve Sünüjen. Ve Sünüjen. Arkadaşlar altınıma bakın. Ben bu KENJİ'Yİ gebertmeyeyim. Ve Sünüjen. Chansohen. Lan tekte 10 seviye yaptım lan. Ve Sünüjen Chansohen Chicha Goshigasi Gada Gono. Hadi görüşürüz. Bye.